Eymâ bin Rehâda El-Ğifâri. Eymâ bin Rehâda El-Ğifâri, Gıfaroğulları kabilesinin reisidir. Hudeybiye seferi sırasında İslam'a girdi. Resulullah'a kabilesinin elçisi olarak gelmişti. Kendisi ve oğlu Hufaf sahabidirler. Ondan Ebu Zer rivayet etti. Hazreti Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh, büyük kardeşi Üneys'i Mekke'ye Resulullah hakkında araştırma yapmak üzere gönderdikten sonra bizzat kendisi de araştırma yapmak için Mekke'ye geldi. Günlerce Mekke şehrinde kaldı ve nihayet Resulullah'la görüşme imkanı buldu. Bu olayı upuzun anlattıktan sonra şöyle devam etti. Sonra bir müddet daha orada kaldım. Sonra bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gittim, şöyle dedi. Bana hurmalıklı bir cihet gösterildi. Orasının Yesrib'den başka bir yer olmadığını düşünüyorum. Sen benim adıma kendi kavmine tebliğ eder misin? Böylece belki Allah senin vasıtanla onlara fayda verir, onların hidayetine vesile olduğun için de sana fayda verir. Hemen kardeşim Üneys'in yanına döndüm, bana ne yaptın diye sordu. Müslüman oldum ve Resulullah'ı tasdik ettim dedim. O da, ben senin dinine karşı değilim. Çünkü ben de Müslüman oldum ve tasdik ettim deyince birlikte annemize geldik. O da, ben de sizin dininize karşı değilim. Çünkü ben de Müslüman oldum ve tasdik ettim deyince eşyalarımızı develerimize yükleyerek yola koyulduk. Kabilemiz olan Gıfar'ın yanına vardık. Kabilemizin yarısı Müslüman oldu. Onlara kabilenin reisi Eymâ bin Rehâda el-Ğifâri önderlik yapıyordu. Kabilenin diğer yarısı ise Resulullah Medine'ye gelince Müslüman oluruz demişlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelince kalan yarısı da Müslüman oldu. Daha sonra Eslem kabilesi geldi. Ey Allah'ın Resulü! Bunlar bizim kardeşlerimizdir. Onlar gibi biz de Müslüman oluyoruz diyerek onlar da İslam dinine girdiler. O zaman Resulullah, Gıfar, Allah onlara mağfiret buyursun. Eslem, onlara da Allah selamet versin buyurdular. El-İsabe'de İbni Hacer el-Askalani şöyle anlatır. Eymâ bin Rehâda ilk Müslümanlardandır. İbni el-Medini sahabi olduğunu söylemiş ve şöyle demiştir. Hanzale bin el-Eslemi, Hufaf bin Eymâ bin Rehâda Kunut hadisini rivayet etmiştir.
Kimileri de Eymâ bin Rehâda demiştir. Müslim sahihinde Ebu Zer'in Müslüman oluşunun kıssasını Abdullah bin Samit Ebu Zer tarikiyle rivayet etmiştir. Kavmimize geldik. Resulullah henüz Medine'ye gelmeden önce yarısı Müslüman oldu. Onlara Eymâ bin Rehâda el-Ğifâri imamlık ediyordu. Ne var ki Ahmet İbni Hanbel bu hadiste Süleyman bin Muğire'nin rivayetine göre şu ihtilafı kaydetmiştir. Acaba Hufaf bin Eyma mıdır yoksa babası Eymâ bin Rehâda mıdır? Buna göre Hufaf babasından önce Müslümanlığı kabul etmiş oluyor. Allahu alem. Zübeyir bin Bekkar, Hakim bin Hizam'dan nakletti. Eymâ bin Rehâda Bedir Savaşı'na müşriklerle birlikte katıldı. Buna göre Müslüman oluşu oğlundan sonradır. İbn Sa'd anlatıyor. Hudeybiye Antlaşması'na yakın bir tarihte Müslüman oldu. Bu ise Müslim'in rivayetiyle çelişmektedir. Eymâ bin Rehâda el-Ğifâri radıyallahu anh hakkında fazla bilgi yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.